Değerli konuklar ve bizleri online olarak takip eden değerli izleyiciler. MechTalks etkinlik serimizin ikinci buluşmasına hepiniz hoş geldiniz. Türk Tesisat Mühendisleri Derneği TTM'de, Mekanik Tesisat Müteahhitleri Derneği MTM'de ve değerli sponsorlarımızın katkılarıyla düzenlediğimiz bu toplantımızda sürdürülebilirlik ekseninde değişen dünyaya uyum sağlamak için şimdi değilse ne zaman sorusunu soruyoruz. Borusan Mannesmann olarak sürdürülebilirlik konusunda iklim, insan ve inovasyon odak alanlarına paralel bir şekilde çalışmalarımızı yürütüyoruz ve sektörümüzün ilk sürdürülebilirlik raporunu yayınlayan şirket olmaktan da gurur duyuyoruz. Faaliyetlerimiz sonucunda oluşan sera gazı emisyonlarımızı 2030 yılı sonunda %37 azaltmayı hedefliyoruz ve karbon ayak izimizi ISO 14064 ve ISO 14046 standartlarına göre doğrulatmayı hedefliyoruz. Bildiğiniz üzere hemen hemen her hareketimiz karbon ayak izi etkiliyor. Bu etkinlik sebebiyle çıkacak karbon ayak izimizi sıfırlamak adına her bir katılımcımız için Borusan Mannesmann olarak fidan bağışında bulunuyoruz. Umuyorum bu fidanlar geçen sene başladığımız Borusan Mannesmann Hatıra Ormanı gibi dikildikleri yerde büyüyerek geleceğe nefes olacak. Sürdürülebilirlik ekseninde tüm süreçlerini ele alan bir şirket olarak bu etkinliğe derneklerimizle birlikte ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyuyoruz. Mühendisler, farklı alanlardan profesyoneller ve dünyanın gittiği yeri merak edenler için hayata geçirdiğimiz MechTalks etkinliğimizin herkes için verimli geçmesi dileğiyle. Tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ederim.